Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine uçan kuş. Uçan kuş. Fiskaya'dayız. Alican kardeşimizin yanına gelmişiz. Dediğimiz gibi biz de uçan kuş. Gözümüzden görelim, bakakın ondan sonra. Manzara süper arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Diyarbakır'ın en kral manzarası Fiskaya'dadır arkadaşlar. Bunu bütün Diyarbakır bile. Bütün Diyarbakır bile. Biz Fiskaya'da olan manzara hiçbir şeyde, hiçbir yerde yok. Kuşlar da kümeste hepsi süper. Elə hepsi uçan kuşlar. Hepsi uçan kuşlar. Sağ olsun Ali kardeşimiz bize böyle bir dört çift verecek. Uçurun. Çıkar Ali baba. Dört çift verecek. Dört çift verecek. Bunlar da hepsi böyle uçuma hazır kuşlar. Hepsi uçuma hazır. Damızlık değil arkadaşlar. Hepsi uçuma hazır. Hepsi soylu kuşlar. Bir çift çakmaklı.
Bu ayrı, bu babasıdır.
Biraz yem varsa ortaya at Ali baba.
Ya sabah onları iyi doyurdum.
Kısmet olsa böyle bir çift çakmaklı.
Sabah salatalık öyle kestim verdim. Sabah yeşillik yaptım.
Yemin bu tarafa at Ali baba. Oraya konmasın kuş. Kuş oraya konsa olmaz. Bu kara çakmaklılar yeni yeni böyle hazır.
Ama sen böyle git. Buralarda
Beyaz seferde gitti, ne yaptı?
beraber.
Havadadır arkadaşlar. Görüyorsunuz. Beyaz havadadır.
Sabah uçurdum onu.
Yani dediğimiz gibi arkadaşlar gözümüzle bir görmemiz lazım. Gözümüzle bir görmemiz lazım. Kanat sesini duymamız lazım. Kalkışını, inişini, çıkışını, soyunu takip etmemiz lazım arkadaşlar.
Ona. Ona.
Tutturamadı.
Toktur hayvan.
Hem doktor hem de tutturamadı.
He.
Tam böyle
Şeydir abi dönem ya görürsen.
uçur Ali Baba. Bu da miski dişi arkadaşlar. Yeni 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 uçuma gelmiş. Hmm.
Oğlum yemişsin, tavuğu yedi olmuşsun.
Miski de arkadaşlar yeni yeni söküme gelmiş. Dediğimiz gibi hep uçan kuş.
O beyaz bir de beyaz bakalım. Ya korkmuyor ha. Abi.
Hadi gidelim yani.
Attı.
Yo yo atmam. Bahçelerin üstündedir bu.
Allah Allah.
Bak bahçelerin üstündedir.
Abi.
Ya odur o.
Toktular oğlum ya.
Hayvanı tok karınla uçsa olur, normaldir. Ya biz de en azından da bir kuşların uçtuğunu görelim.
Davul gibi olmuş.
Kenküllidir mi?
He. Bir de anaları da beyazları. Onda bir şeyden sonra tam açıldı, hayvanı kırptım. Bir kırpıyorum, bir kol vereyim, bilmem ki. Bazen de böyle inmiyorlar azim.
İnerler. En fazla beş dakikası çekimindedir. Bu kuş da.
Ama şey, ama çok takla vuruyor, bol taklalıdır.
E zaten bol takları gerek olur abi. Hayvan ağzı bir metre açıldı. Bu sıcakta, bu şeyde. Normaldir Ali Baba. Ali Baba bize bugün vereceğin kuşları bir tanıtaydın.
Abi şimdi abime bir iki çift miski vereceğim.
Tamam.
Ege'den Akif abimizin soyundandır, erkeğindendir.
Erk, er, dişi kırmızı başkadır Mardin'de.
Dişi, dişi, evet, dişi Mardin'dendir. O da
Erkek
Anaları budur.
Bu analarıdır.
He, beyazdan miski yavrusudur.
Kepezlidir.
He, kekülüdür.
Ha.
Şöyle bu da
Bu da miski erkek
ya miski erkeğimizdir. Akif abinindir. Egel'den bir abimizindir.
hediye gelmişsin.
He, hediye gelmiş.
Tamam. Dört tane yavrusunu bize vereceksin.
Dört tane yavrusunu vereceğim abi.
Hepsi yarım söküktür.
He, hepsi yarım söküktür.
Hava çekimindedir.
Hava çekimindedirler. Bu erkektir. Çırnağımız erkektir.
Tamam. Bu bir.
Bu bir abi. Hmm. Bu da
Dişidir.
dişi tanesidir. Bu da yarım söküktür. Bu tağlalıdır. Bu da onun tekidir abi.
Bu da iki.
Bu bir. Bir çift. Diğer paşa erkeğimiz de budur.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kanadını da daha dizmemiş.
Dizmemiş kanatları.
Maşallah hayvanların tüm tüyleri süperdir.
Bunları ayak ayak yapıları.
Bu kuşları biz de uçurmuşuz. Bu kuşların özünü biz de uçurmuşuz. Bu coğrafyada bu kuşlardan bu kuşların gibi yani üç beş soy ya vardır ya yoktur.
Bu da diğer erkektir.
Bu, özellikle bu miskiler. Bu gördüğünüz miskiler.
Bu da dişi tanesidir.
Bu da dişi tanesi.
Bu da miskinin tekidir.
Toplam iki çift miski.
İki çift erkek. Bir çakmaklığımız dışarıdadır.
Tamam.
Kapıyı açıldığı için.
Beyaz bir çift. Bu gelir. Bunu da kuralım. Beyaz bir başta.
Beyaz vereceğim. Beyazlarımız da Mardin'den geldi. Mardin'den bir arkadaşımız hediye yarım söküktür.
Onlar da yarım söküktür arkadaşlar. Artık uçuran da kendine uçursun. Zaten videosunu da paylaşacağım. Göreceksiniz yarım sökük olduğunu. Maşallah hayvanların fizik müzikleri çok güzeldir arkadaşlar. Beyaz kuşta oyun yapması biraz zordur. Bunlar da oyunludur. Sizle kısmetiniz artık.
Bu dişi tanesidir.
Getir baba.
Bu erkek tanemizdir.
Bu da uçan kuştur.
Bu da uçan kuştur abi.
Zaten arkadaşlar bizde bu hepsi uçan kuş. Kaç kuyruktur?
on, on dört kuyruktur.
on dört kuyruk maşallah. Hayvan yerde de güzel arkadaşlar. Havada da güzel. Yerde de güzel. Gördüğünüz gibi.
Bu erkek tanesidir.
Hazır kuş. Yeni yeni oyuna gelmiş. Bu da çakmaklı arkadaşlar.
Çakmaklı.
Dişi. Soylu bir hayvandır.
Eski çakmaklılar.
Kara çakmaklı.
Çakmaklı. Ayakları.
Bu da yarım söküktür. Uçmuş. Hava çekimidir yoksa yuvarlamadır.
Hava çekimi yuvarlama abi.
Uçurabilirsin arkadaşlar.
Uçura tam çüreni doldursun.
Fiskaya'da soyu çok iyi bir soydur. Hediye gelmiş arkadaşımıza.
Aynen.
Öyle uçuran kendine uçursun, yüz bin hayırını görsün. Onun tekini de getir.
Dediğim gibi arkadaşlar, böyle gidip gözümle kuşları izleyen, bakıyan, meraklı arkadaşlarımızdan, çok meraklı arkadaşlarımızdan, uçuran, kuşu uçuran arkadaşlar, anlatan değil uçuran, özellikle uçuran arkadaşlarımızdan gidip kuş alıyan, fazla değil bir çift, iki çift, bir çift, iki çift fazla değil arkadaşlar. Bir onu da, onu da dışarı çıkak abi. Arkadaşlar bu gördüğünüz kuştur. Tekidir. Kara çakmaklının tekidir. Kara çakmaklının tekidir. Kanat sesi silah gibidir. Manzara süper, güzel gördüğünüz gibi. Soylu kuşlar öyle boş kuş değil zaten kimse bu sıcakta kuşu biri, eğer biri bu sıcakta kuş uçurursa boş kuş uçurmaz arkadaşlar. Kimse bu emeği vermez. Yani meraklı adam illaki arar, en kral kuşu kendine bulur, uçurur. Kendi kuşlarının yavruları arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hepsi güzel kuşlar. Kara çakmaklı yerli kuş arkadaşlar. Yerli, orijinal yerli. Kırma değil. Maşallah ben çok beğendim bu kara çakmaklıları. Teşekkürler Ali Baba. Sağ olasın. Akşam mezatta görüşmek üzere arkadaşlar. Var olun.